Arkadaşlar herkese selam, kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizinle Termux'umuzu özelleştireceğiz. Bu ne demek? Şu demek. E, şuradaki komut yazmanın e, başındaki Poine yazısını ben nasıl yazdım? Size bunu göstereceğim ilk başta. Sizde muhtemelen şu anda şu komut yazacağımız yere, şu yazdığım yerin başında dolar işareti vardır. Ben bu Poine yazısını nasıl yazdım? Bunu göstereceğim. İlk başta nerede olduğumuza bakalım. Storage'deymişiz. Bu dosyadaymışız. Ee, geri çıkmam gerekiyor. Geri çıkmak için ne yapıyorduk? C D nokta nokta yapıyorduk. Bu C D nokta boşluk, e, C D boşluk nokta nokta yapıyorduk. Pardon, çok özür dilerim. E, L S yapıyoruz tekrar. Home user. Evet, user'a gireceğiz. Bir dosyaya girmek için C D user yapıyorduk. L S hangi dosyalar var ona bakıyoruz ve e, şuradaki ikinci dosya E T C, ona basmamız gerekiyor. Oraya gitmemiz gerekiyor. C D E T C gittik, L S yapalım ve burada E T C dosyasının içindeki dosyaları gösteriyor bize. Şuradaki üçüncü dosya baş nokta baş R C, oraya gitmemiz gerekiyor ve nano komutuyla gitmemiz gerekiyor. Çünkü nano'yu demiştik ki not defteri olarak düşünebilirsiniz. Nano baş nokta baş R C. Gidelim. Bakın şu sarı yerde e, Poine yazıyor. Burayı nasıl değiştirebiliriz? Ses açma tuşuyla S'ye basarsak altı inebiliriz. Ve ses açma tuşuyla D'ye basarsak yana geçebiliriz. E, tırnak işareti, tekli tırnak işaretlerini silmeyeceksiniz. Sadece tırnak işaretinin içine istediğinizi yazabilirsiniz. Fark etmez. Ben şimdi büyük harflerle Poine yazıp şu işareti koyayım. Hangi işareti koyayım? Şu işareti koyayım iki tane. Ya da bir tane koyayım. Evet, bu şekilde olsun istiyorum. Siz farklı şeyler yapabilirsiniz tabii ki de. Şimdi bitti işimiz. Kısma tuşuyla X'e basıp, yani X'e gitmek için X'e basıyorduk. E, kaydedilsin mi diyor. Ses kısmı, e, ses kısma tuşuna ya da ses açma tuşuna basmadan Y'ye basıyoruz. Hangi dosyaya kaydedilsin diyor. Normal baş nokta baş R C girdiğimiz dosyaya kaydedilsin diye hiçbir şeye basmadan enter'lıyorum ve oldu. Şimdi burada olmamasının nedeni sizde de tam olarak şu anda gözükmüyordur. Termux'u e, tekrardan baştan açmamız gerekiyor. O yüzden şunu üstten indiriyoruz. E, şuradan X'e basıyoruz.
Ve tekrar açalım bakalım olmuş mu? Bakın oldu. Evet arkadaşlar, videom bu kadar da umarım hoşunuza gitmiştir. Bunu yapmanızı öneririm. Daha da fazla özelleştirmeleri yapmanızı öneririm. Çünkü çalışma alanımızın bize ait olduğunu hissettiğimizde daha iyi motivasyonumuz olur ve daha iyi benimseriz yaptığımız şeyleri. Size bunları öneririm. Gelecek videomdaki, ki bu videomdan hemen sonra o videomu yükleyeceğim. O videomdaki efektleri ve ciddi olmayan, daha çok eğlence içeren ve görsel efektleri olan videomu da izlerseniz çok işinize yarayacaktır. Daha ciddi işlere başlamadan önce. Çünkü sizin için bu hem antrenman hem de e, yazılım ve kodu ciddi işlerde illaki kullanmamız gerekmiyor. E, tasarımlarda kullanabiliriz, duvar kağıtlarında kullanabiliriz. Her türlü şeyde bunu yapabiliriz. Değişik değişik yazılar yazacağız. E, Matrix komutunu göstereceğim size. Bundan sonra hemen o videoya geçin isterseniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın ve mutlaka yorumlarda fikirlerinizi belirtin arkadaşlar. Hoşçakalın.